Bunun ağırlıkları var. İşte Euro %57, Japon yeni %13, arkasında işte İngiliz pound'u %11 gibi oranları var. İşte İsviçre kronu, frangı içerisinde var %3, %5 şekilde. Bu da piyasada eğer dolar endeksi yükseliyorsa bu doların güç kazandığı anlamına gelir. Piyasalarda düşüş beklenir arkadaşlar. Tam tersi korelasyon çalışır. Aynı zamanda Amerika'nın 10 yıllık tahvilleri var arkadaşlar. Amerika'nın 10 yıllık tahvilleri bizi çok fazla alakadar etmiyor aslına bakarsanız. Buradaki en kopuk bilgi 10 yıllık tahviller. 10 yıllık tahviller de insanlar piyasayı riskli gördüğü zaman altın ve tahvile kaçarlar. Hatta altınla tahvil arasında faiz oranına göre, beklentiye göre değişir bu durumlar. Piyasanın kaçış göstergelerinden bir tanesidir arkadaşlar. Bu yüzden bakılıyor. Şimdi bunların hepsini teknik analizini size tek tek göstermeyeceğim ama bizim ilgili kısmına gelelim daha doğrusu. Eğer teknik analiz yapıyorsanız bunları yapabilirsiniz. Öncelikle bilmeniz gereken bir olay var. Bunlara bir günlük 4 saatlik bakılmaz arkadaşlar. Dolar endeksiyle korelasyonumuz, hatta şöyle yapalım ya. Bir şey öğrete öğrete gelelim değil mi? Yayında böyle boş boş konuşmayalım. Çünkü boş boş konuşan yeterince fenomen var zaten.